Altında düşüş sürüyor ama Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı bu düşüşün geçici olacağına inandığını belirtti. Başkan Çakmakçı yatırımcıları altın almaya da davet etti. Altın fiyatları hızlı yükselişinin ardından aynı hızla düşüşünü sürdürüyor.
Şimdi geçen hafta Amerikan Merkez Bankası ve Türkiye Merkez Bankası'nın faiz kararları vardı. Bu faiz kararlarında faizlere hem FED hem de bizim Merkez Bankamız faizlerde bir hareket yapmadı. Onun akabinde de yani beklenti tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması sonrası düşüşle ilgiliydi. Biz hani faizler düşecek, altın fiyatları ve dolarda bir yükseliş olacak gibi bir beklentimiz varken altının onsunda, yani Türkiye ile alakalı olan bir durum değil tabii bu. Altının onsunda dünya piyasası onsunda bir düşüş oldu.
Gram altın perşembe gününü 503 liradan kapatırken çeyrek altın 811 liradan işlem gördü.
Altındaki düşüş bir süredir devam ediyor. Bu düşüş daha ne kadar sürecek? Bunun cevabını Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı verecek.
Bu düşüş tabii altını 528 seviyelerinden 490-495'li seviyelere getirdi ama tabii biz bu seviyenin yani böyle kısa bir zamanda geçeceğini, tekrar yükselişe doğru bir hareket kazanacağını her zaman söylüyoruz.
Altındaki düşüşün kısa süreli geçici olacağına inandığını dile getiren Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, yatırımcıları altın almaya davet etti.
Altında şu an yani hiçbir şekilde biz düşüş olursa da bunu geçici olarak yani düşüş olacağına kanaat getiriyoruz. Çünkü hani takip ediyoruz, verileri takip ediyoruz. Dünya genelindeki verileri takip ediyoruz. Bunlardan dolayı da biz altına ya, vatandaşın her zaman olduğu gibi yine yatırım yapmaları konusunda uluslararası piyasalarda da zaten altının TL bazında yaklaşık 620-630 seviyeleri olduğu söyleniyor. Ons bazında 2000-2250 seviyesi olduğu söyleniyor. Yani bunlar söylenmeye başladığı zaman zaten piyasalar malumunuz yani o rakamlara zaten gidiyor.